Dün ekranlara taşımıştık, kar geliyor haberi vermiştik. O beklenen soğuk ve kar bugün itibariyle kendisini gösterdi. Havalar soğudu. Sahil kesimlerde yağmur ve fırtına etkili olurken yüksek kesimlerde ise kar etkili oldu. Birçok ilçemizdeki kırsal alanlar beyaza büründü.
Meteorolojinin tahminleri yine boş çıkmadı. Ordu'da etkisini gösteren yağışlı hava yüksek kesimleri beyaza bürüdü. Kar yağışı bu kez yaylaların obalarını ve merkezlerini ciddi şekilde etkiledi. Ordu'nun Çambaşı Yaylası'nda kar yağışı yaklaşık 5 santimetreye ulaştı. Kar yağışını görenler bu anları kayıt altına aldı. Sosyal medya hesapları sabahın erken saatlerinden itibaren kar fotoğrafları ve videolarıyla dolmaya başladı. Kar yağışı yine en çok koyunlar ve çobanları etkiledi. Yaylada yaşayanlar artık dönüşü ciddi ciddi düşünmeye başladı. Kar yağışının Ordu'nun sadece yaylalarında değil, yüksek kesimlerindeki ilçelerinde de etkili olması bekleniyor.